Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir. Yıldızlar benim gözlerim.
Saldır!
Hey! Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler. Nerede hareket, orada bereket. Acıdı! Hey, ben buradayım koca bebek. Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi? Evet, Cyclops bir gökbilimcidir. Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir. Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Düşman katledildi.
Hey, ben buradayım koca bebek. Benden kaçamazsın.
Toplan! Saldır! Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Benden kaçamazsın.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Nerede hareket, orada bereket. Benden kaçamazsın. Evet, Cyclops bir gökbilimcidir.
Düşman katledildi.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı benden kaçamazsın.
Bir düşmanı katlettin. Acıdı. İki de iki.
Acıdı. Yıldızlar benim gözlerim.
Takım arkadaşın katledildi.
Benden kaçamazsın. Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Seri katil. Düşman katledildi. Buraya kadar. Saldır.
Düşman katledildi. Kahraman diriltildi. Takımın bir kule yıktı.
Benden kaçamazsın.
Düşman katledildi. Saldır! Kana susamış. Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Oo! Düşman ikide iki attı. Kaplumbağaya saldır. Seri katil!
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Benden kaçamazsın.
Seri katil!
Nerede hareket, orada bereket.
Düşman kana doymuyor.
Kaçamazsın.
Saldır! Katledildin.
Oh, kabus beni tutuyor.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Kahraman diriltildi. Saldır!
Hey, ben buradayım koca bebek.
Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Benden kaçamazsın.
Saldır! Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz yıkıldı. İkide iki.
Yıldızlar benim benden kaçamazsın.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Benden kaçamazsın. Acıdı.
Kana susamış.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler. Benden kaçamazsın.
Saldır! Buraya kadar. Anlaşıldı.
Oo!
Saldır! Toplan!
Hey, ben buradayım koca bebek.
Takımın lordu katletti. Durdurulamıyor.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir. Benden kaçamazsın.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görme. Benden kaçamazsın.
Seri katil. Kahraman diriltildi. Saldır!
Benden kaçamazsın.
Bir düşmanı katlettin.
Benden kaçamazsın.
Bir düşmanı katletti. İki de iki. Saldır. Anlaşıldı. Katledildi. Acıdı. Saldır. Anlaşıldı.
Benden kaçamazsın.
Saldır. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Buraya kadar. Adını. Buraya kadar. İki de iki. Buraya kadar. Düşman iki de iki attı.
Beni tutuyor.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Nerede hareket, orada bereket.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Kahraman diriltildi. Ah! Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Düşman katledildi.
Benden kaçamazsın.
Kana susamış.
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Lord'a saldır. Toplan! Toplan!
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Toplan!
Benden kaçamazsın.
Anlaşıldı. Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Saldır!
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir.
Takımın bir kule yıktı. Lord'a saldır.
Benden kaçamazsın.
Rakipsiz.
Benden kaçamazsın.
Buraya kadar. Seri katil. Rakip katledildi. Saldır! Takımın lordu katletti.
Tamam.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
On the way.
Düşman katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Geri çekil. Kana susamış. İki de iki. Üçte üç. Rakip katledildi.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Kahraman diriltildi. Rakipsiz. Düşman katledildi. Saldır!